Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <sighs> değişik bir oyun oynayacağız. Ben de bilmiyorum pek oyunu. Şimdi böyle bir tane karakter çizeceğiz. Tabi böyle değil. Bir tane karakter çizip onunla bir maceraya atılacağız. Hadi bakalım. Böyle bir çöp adam çizeceğim. Şöyle kaslı çöp adam. Uf, havaya bak. Oça. Şöyle dışında yapalım. Neyse ya, ben bir çizip geleyim. Evet, çizip geldim. Biraz kötü oldu galiba. Bir şey unutmuşum da. Evet, böyle bir maske yaptım. Bence böyle daha iyi oldu ya. Öbürü daha kötüydü. Neyse, devam diyelim. Bakalım ne olacak. Evet. Buraya geldi. Ve kitap kapandı. O sırada kahramanımız düştü. Galiba. Yükleniyor. Your book, explore your storybook. Hiçbir şey anlamadım. Ama neyse. Skip diyelim. Bir şeyler olmuştur herhalde. Ve yükleniyor. Evet. Aha. Hadi you can. Koyunlarımı falan toplar mısın diyor herhalde. Hem su kalemi. Ya. Uhu. Hiç göremiyorum abi. Burayı da mı? Ne? Keçi. Lan kaldım burada.
He. Burayı. Hadi bakalım. Bu büyümedi. Büyü lan büyü. Büyü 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 büyü. Büyümüyor. Neyse. Lan ne oluyor? Şurayı da mı büyüteceğiz? Büyüdü. Daha çok büyü. Daha çok büyü. Daha çok büyü. Niye büyümedi bu? Neyse. Geliyorum abi. Corruption. Falan filan. Buradan geçemezsin diyor. Çünkü burası böyle virüslü. Ay şey yaparsan o büyür. Işıltısı artar. Ondan sonra o şey gider. Hiçbir şey anlamadım. Yo ya anladım da. Tamam. Sen niye yeşile geliyorsun abi? <gasps> Buligua. Ne diyorsun lan sen? Ha. What? Eh. Oo. E. Lan ne oldu ha? Lan geride. <laughs> Aa, bu ne? Lan. Aa, şimdi kazma çizeceğiz. Çizelim bakalım. Bu tamam, güzel bu. Şunun kalınlığını biraz arttır. Yok ya, bunun sapını biraz daha büyütelim. Büyüt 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 büyüt. Şimdi kazmanın ana yerine geldik.
Buradan böyle şeyler olsun. Hop. Bu kötü oldu. Rastgele bir şey yaptım işte. Süper kal. Hayır. Ben beklenti daha yapacak. Yapamam. Ya yeter. Kır, kır, kır. Kıracağım mı burayı? Ne yapacağım? Kırdım. Let's go neni. Falan dedi. Burayı da mı kazayım hacı? Her şeyi bize yaptırıyorsunuz ya. Bu ne? Bir şey buldum ben. Abi ben bir şey buldum. Abi ben bir şey buldum. Kazmayı düzeltemiyoruz mu ya? Edit. Hah, düzeltebiliyoruz. İyi. Şuradan da böyle bir şey yapalım. Tamam böyle. Böyle daha çok kötü. Oh! Ne oluyor lan? Ben de bekleyin derken. O onlar nereye gitti lan? Bir kaçar dediler gitti. Vay hainler. Bizi bıraktılar ya. Olsun. Biz bu yolu beraber geçebiliriz. Pek sanmıyorum ama neyse. Uy. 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 Your pickaxe. What? Bir silah da. <gasps> Hayatımda hep zehirli şeylerin kafasına kazmayla vurmayı istemişimdir. Woohoo. Çok eğlenceli. Woohoo. Fıçır fıçır su. Su için su önemlidir. Kameramı da açayım. Ben kamera açılmıyor. Kamera açılmıyor. Açıldı. Ya okumadan geçtim. Heart will heal you. <gasps> Bu ne ne? Bir sürü kalp demek. Kendim şuraya alayım. Tamam.
Hiçbir şey anlamadım. Lan düşüyor. Şaka yaptım lan buradan. İlk defa Yiğit yok, şaşırdınız mı? Bu sefer tek ben varım. Nasıl? Bu ne? Bu ne lan? Blue God. Ne diyor? Discount. Biz orada kalmışız da reklam ne alaka abi? Evet. <laughs> Bir reklamdan sonra devam. Kılıç. Aa. Oğlum bölüme başlar başlamaz şey buldum lan. Ve uy. Uy. Bu ne lan? Neyse çok karışmayalım. Galiba çok karışacağız. Ha, boş konuşmalar. Uykum geldi. Çünkü akşam çünkü. Su nereye gitti lan? Lan bunlara ne oldu?
Tamam, şimdi reisi kurtardık. O bal. Ha, ben de yiyeceğim. Ha. Ya kurtarın beni. Kurtarın beni. Uy. Lan geri geldim. <laughs> Ya. Ya. Eh. <laughs> Tipe bak. Hadi. Lan ya. Lan çıkacağımı mı bekledin lan? Ya dol artık dol. Heh, doldu. Oh sonunda. Ya su akıtıyor bu. <laughs> Ya keşke. Ya. Uy. Bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne? Skip. Skip. Üf, o ne biçim atlayış la? O ne? O ne kalemi? O ne kalemi? Hadi, hadi, hadi. Rüzgar kalemi. Lan bir. Al. Bunu ittir. Sihirbazım ben.
Uy. Büyümedi bu. Hadi. Hadi. Her rüzgar yaptığım için büyümedi. Bravo çıktı. Niye kaldım gibi burayı? Bak geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Lan burayı, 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 bu, b, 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 z, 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 z. Hehe, zort. Ya bakın. Normale dönüştü. Vuhi. Rüzgar. Hem. Ah. Lan sen niye kötü oldun? Neyse. Aa, bu buradakiydi. Vaa. Hadi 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 hadi. E. Bu ne lan? Bu ne lan? Sen kimsin? Bu kim? Ben şuradan bir kaytarayım ya. Hadi ha. Yeah, görüşürüz. Congratulations, level complete. Ne yapayım? <laughs> Neyse. Oh, big mushroom is more useful. Ah! Büyük mantarlar bilmem neymiş. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüme geldik. Galiba geldik. Neyse, bölümde uzamış. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay dostum. Diye.